Yılmaz'la bizim memleketten herkese selam olsun. Neredeyiz? Tokat'ın güzel köylerinden Biskene. Yeni adı Yayladalı Köyü'nün yaylasındayız. Topçam yaylasındayız ve burada muhteşem bir atmosfer var. Ben sesimi duyan herkese söylüyorum. Eğer yolunuz bir gün Tokat'a düşerse Yayladalı Köyü'nün yaylasını mutlaka ziyaret edin. Neden buradayız efendim? Kadife Sesi abimize geldik, ziyaretine geldik, hal hatırını sormaya geldik. Turan Yaman'a geldik. Turan Yaman'dan güzel bir uzun hava alacağız. Bu uzun hava eşliğinde de bu güzel yaylamızı kısa da olsa bir tanıtacağız. Ama inşallah Rabbim nasip ederse Yılmaz'la Bizim Memleket programında bu güzel yaylamızı ben 1,5 saatlik çekip yayınlamak çok çok istiyorum. Sizlerden de talep olursa inşallah bu güzel yaylamızı 1,5 saat şeklinde çeker. Yılmaz'la Bizim Memleket programında yayınlarız. Evet, şimdi ne zamanı? Turan Yaman'ın o kadife sesinden güzel bir türkü dinleme zamanı ve bu güzel yaylamızı gezme zamanı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Yılmaz Bey, hoş geldin yaylamıza.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
İyi vallahi, sizlere sormalı. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz?
Çok teşekkür ediyoruz. Muhteşem bir yerdesiniz. Gerçekten harika bir ortam. Yayladalı Köyü'nün yaylası çok güzel ve yanımızda çok değerli abimiz Turan Yaman burada.
Zaten tüm sene takip ediyoruz, izliyoruz.
Allah razı olsun.
Çok güzel yani yerlerde çekim yapıyorsun Tokat'ta. Yani diyecek daha başka bir şeyim yok.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Senden güzel bir uzun hava alacağız. O uzun hava eşliğinde inşallah bu güzel yaylamızı şöyle kısa bir görüntü alacağız. Ama inşallah nasip olursa Yılmaz'la Bizim Memleket programında bu güzel yaylamızı çekelim. 1,5 saat değerinde inşallah güzel bir şekilde çeker, yayınlarız. Tüm takipçilerimize gelsin efendim Turan Yaman'ın bu güzel türküsü, uzun havası diyelim.
Erzincan'a girdim, ne güzel bağlar, Erzurum'a vardım, dumanlı dağlar, dumanlı dağlar. Elleri boynunda bir gelin ağlar, O yanam oy, nasıl dayanam? Yüce dağ başına çadır açarım. Yüce dağ başına çadır açarım. Eğer o yerde vermezlerse alır da kaçarım, alır da kaçarım. Eğer o yerde vermezlerse zehir içerim. O yanam oy, nasıl dayanam?